Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım.
23 Nisanlar çocukluğumuzun en güzel ve sıcak hatıralarının olduğu günlerdir. Bu nedenle hafızalarımızdan hiç çıkmazlar. En güzel anılarımız hep o günlerdedir. Birbirini tanımayan milyonlarca insan bir araya gelir, samimiyeti, onuru, gururu ve mutluluğu paylaşırlar. Birliğimizin, beraberliğimizin ve millet oluşumuzun bir nişanesidir. Haftalar öncesinden hazırlıklar başlar, dans gösterileri için kızlı erkekli öğrenci grupları kurulurdu. Halayların, horonların, zeybeklerin sıkı bir çalışması yapılırdı. Dans ekibinde yer almayanlarsa yürüyüşte ve çeşitli koreografilerin içinde yer alırdı. Bayram günü ise şiirler okunur, konuşmalar yapılırdı. Bayramın bazen tek sıkıcı olabilen tarafı ise okul müdürlerinin muazzam nutuk yetenekleriydi. Haliyle uzun sürebiliyordu. Süslemeler okullarımızın sınıflarından başlar, tüm yurda yayılırdı. Dünyanın dört bir yanından çocuklar Türkiye'ye gelir ve tüm dünya çocukları bayramı kutlardı. 23 Nisan, Türkiye ulusal tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün bir düşmanlık cihanına karşı ayağa kalkan Türkiye halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder. Mustafa Kemal Atatürk. Ülkemiz Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgiye uğradığı için İngiltere başta olmak üzere emperyalist devletler yurdumuzun dört bir yanını Mondros Ateşkes Antlaşması'nı bahane ederek haksız bir şekilde işgal ediyordu. İmparatorluğun başkentinde Meclis-i Mebusan'ın misak-ı milli kararlarını kabul etmesi ise bardağı taşıran son damla olmuştu. İngilizler bunun üzerine İstanbul'u işgal ederek Meclis-i Mebusan'ı dağıttı. Birçok mebusu tutukladı, bazılarını ise sürgüne gönderdi. İngiliz işgalinden kaçan mebuslar Anadolu'ya akın ediyordu. Bağımsızlık ateşi Anadolu'da alevleniyordu. Mustafa Kemal ve arkadaşları gidişatı çok önceden fark edip Anadolu'ya geçmiş ve halkı örgütlüyordu. İstanbul'da meclisin kapanmasının ardından Anadolu'nun tam ortasında muhafaza ve müdafası daha kolay olan Ankara'da 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Bu dönemde Anadolu'nun ortasında küçük bir kasaba olan Ankara bağımsızlık ruhuyla bir başkente dönüştü. Büyük Millet Meclisi Anadolu'nun dört bir yanından halkın seçtiği temsilciler ve İngiliz işgalinden kaçan mebuslardan oluşturuldu. Mustafa Kemal Meclis tarafından başkan olarak seçildi. Büyük Millet Meclisi bağımsızlık savaşımızı yönetip zafere taşıyan, yüzyıllar boyu savaşlardan bitap düşmüş Anadolu halkını örgütleyip tam bağımsızlığına ulaştırmıştır. En önemli ülküsü ise egemenliğin çeşitli kişilere ve zümrelere değil, kayıtsız ve şartsız millete ait olmasıdır.
Yıkılmış ve külleri dört bir yana savrulmuş bir imparatorluktan uygar bir devlet yaratan işte bu Büyük Millet Meclisi ruhudur. 23 Nisan günleri işte bu nedenle Gazi Meclisi'nin açılması kutlanır. Atatürk bugünü çocuklara armağan etmiştir. Bunun sebebi ise Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'nun dört bir yanında yetim ve öksüz kalan yoksul çocukların yüzlerinde küçük de olsa bir tebessüm yaratabilmek, onları mutlu etmekti. Çünkü büyük lider yoksulluğu, yoksunluğu ve yetimliği Anadolu'nun çocukları gibi biliyordu ve onlara umut olsun diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu ve armağan etti.